Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle fakülte tanıtım serimize devam ediyoruz. Bugün Aslı ile birlikteyiz. Aslı bize kendi bölümünü ve okulunu tanıtacak. Öncelikle bir Aslı'yı tanımak istiyoruz. Aslı, söz sende, kendini, bölümünü, okulunu biraz bize tanıtabilir misin?
Tabii, merhaba, ben Aslı Çoğul, Uşak Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesindeyim. Şimdilik 2'yim ama 3 olmayı ümit ediyorum bütleri geçtikten sonra. Böyle. <laughs> Uşak'ta okuyorum, onu söylüyorum, evet.
Tamamdır. Evet, Uşak'ta okuyorsun, bahsetmişsin. Instagram hesabın vardı galiba. Öncelikle bir Instagram hesabının ismini de öğrenelim. Belki videodan sonra sana ulaşıp soru sormak isteyenler olur. Sana ulaşabilirler değil mi?
<laughs> Olur tabii ki. Tabii, DT Aslı Çoğul olarak, Aslı Cogul.
Zaten açıklama kısmına mutlaka belirteceğim. Ben biraz sana sorular sormakla başlamak istiyorum. İlk olarak soracağım soru, bölümünden memnun musun?
Şimdi şöyle, ben açıkçası diş hekimliğini istemeyerek yazdım. Yani ben hep tıp istiyordum. Ve yani diş benim için olmazsa olmaz bir şeydi. Yani hiç istemiyordum. Eczacılık olur ama diş olmaz diye bakıyordum. Sonra ben iki kez mezuna kaldım. Mezuna kaldığım için de böyle diş hekimliği, ben bireysel çalışmayı seven biriyim. Ama tıpta bu süre daha uzun olacak benim için. Ve ben estetikle de uğraşmak istediğim için diş hekimliğinde buna daha kolay ulaşabileceğimi düşündüm. Daha kısa yoldan daha güzel bir şekilde ulaşabileceğim için diş hekimliği yazdım ve yani başta sorsan çok memnun değildim ama kendine sevdirecek yönünü bulduktan sonra seviyorsun. Şu an memnunum o yüzden.
Tamam, bölümünden memnunsun o zaman. Peki diş hekimliğini Uşak Üniversitesi'nde okuduğun için memnun musun? Yani Uşak Üniversitesi olarak bir değerlendirmek istiyorum. Çünkü bölüm çok iyi olsa da ya da çok kötü de olsa üniversite sevdirebiliyor ya da sevdirmeyebiliyor. Bu yüzden bir de üniversite olarak öğrenmek istiyorum. Üniversitenden memnun musun?
Şimdi şöyle, Uşak küçük bir şehir ve diş hekimliği okuyorsanız açıkçası çevre edinmeniz, tanışmanız falan çok önemli. Evet, Uşak bir küçük şehir, küçük bir şehir ama ben hocalarımdan dolayı çok memnunum. Ege Üniversitesi'nden birçok hocamız geliyor bizim. Yani Ege Üniversitesi mezunu birçoğu. Hatta Ege'nin yan çarı falan diyorlar buraya. O yüzden çok memnunum. Yani Uşak evet gerçekten küçük bir şehir öyle bakarsak ama ben Uşak'ta okuduğum için gerçekten memnunum.
Peki bölümün zorlukları ne sana göre? En zor daha doğrusu.
Ya böyle en zor kısmı kesinlikle mobbing. Yani bunu şu an söylemem çok doğru mu bilmiyorum ama <laughs> bununla
Bunu çok duyuyoruz, merak etme. <laughs>
o kadar zorlanıyoruz ki hatta şu an bile yani bütlere çalışırken bile üzerimizde o ağırlık var. Yani tek zor yanı mobbing derdim herhalde. Ben bir de pratik dersler o kadar.
Pratik kısımlarında asistanlarınız vesaire çok zorluyor mu sizi? Çünkü bir şeyler duymuştum ama <laughs> çok böyle dedikodu da olmasın ama duydum yani birazcık.
As <laughs> şöyle evet yani şimdi çok açık konuşayım. Şimdi asistanlar bile birbirinin yaptığı şeylere bilmeden düşük puan verebiliyorlar. Yani böyle şeyler bile oluyor. Bu çok açık oldu <laughs> biliyorum ama var yani açıkçası. Asistanlarla çok fazla işimiz var. Zaten direkt hocayla muhatap olmuyoruz. Daha çok asistanlar gösteriyorlar bize. Çok çok yardımcı olan asistanlarımız da var tabii ki ama Yani haksızlık olduğu da oluyor tabii.
Hı hı. Peki fakültenizin eğitim sistemi nasıl diğer üniversitelerle kıyaslayınca hani bunlar çok daha avantajlı, bu imkanlarımız çok daha iyi veya bu imkanlarımız diğer üniversiteye göre çok daha kötü dediğin neler var? Bir onları öğrensek avantaj dezavantaj şeklinde.
Hı hı. Şimdi bizim üniversite çok fazla pratiğe önem veriyor. Yani mesela atıyorum ben daha kliniğe çıkmadım ama duyuyorum. Ege'nin atıyorum endodontide 50 tane kotası varsa burada 100 kotası var. Yani biz daha fazla hasta görüyoruz, daha fazla pratik yapıyoruz ve bu bence kesinlikle çok büyük avantaj.
Hmm. Hı hı.
Ve bizim okulumuz hastanenin içerisinde. Yani ben ilk birinci sınıfa girerken bile hastalarla iç içe olarak yetişiyorum. Yani bence bu da büyük bir avantaj.
Hı hı.
Çünkü sana direkt doktor ünvanı yapışıyor.
Evet, bu çok büyük bir avantaj.
Ve bu seninle büyük bir etki ediyor yani.
Hı hı.
Avantaj olarak bunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Yani en büyük avantajı bence kesinlikle hastalarla daha çok pratik yapmamız.
Evet, klinikle iç içe olmak gerçekten çok etkili. Ben kendi okulumuzdan örnek vereyim. Bizim de klinik olan bir sistemimiz, programımız var. Kliniğe giriş daha doğrusu. Yetiştiğin zaman, daha doğrusu bölümden mezun olduğun zaman sadece mezun olmuyorsun. Bir hekim olarak mezun olmuş oluyorsun. Bu çok önemli. Bir hekim olarak mezun olabilmek için de zaten bir klinikle haşır neşir olmak gerekiyor. Bu yüzden bahsettiğin gibi oldukça çok avantajlı bir durum.
Kesinlikle.
Peki bu bölümü daha doğrusu ya da bu üniversitede bu bölümü yazmasaydım dedirten bir şey oldu mu hiç sana?
Mobbing derdim ya.
Hı hı, yine aynı konu. Zaten diş hekimliği deyince aklımıza gelen tek şey o galiba. Çünkü diş hekimliği okuyan çok arkadaşım var ve hepsinden duyduğum en büyük problemlerden biri o. İkincisi de bilmiyorum sende de aynı problem var mı? Hani bir tık daha bu tabii ekonomik duruma bağlı ama diş hekimliği fakültesi okumanın çok pahalı olduğundan şikayet ediyorlar.
Evet.
Tercih yapacak kişilerde de tabii ki bu kafa karıştırıcı bir durum. Hani ekonomik durumlar genel olarak her şey çok pahalıya giden bir durumdayken zaten bir de okul hakkında bilgi alalım istedik.
Kesinlikle.
Yani soruyu şöyle toparlayayım. Diş hekimliği fakültesi okumak çok mu masraflı?
Evet, yani çok aslında kişiden kişiye çok değişir ama masraflı. Yani biz ikinci şey, ben birinci sınıfken ikinci sınıflar okul alışverişi yaptıklarında 2000 liraydı. Tabii ki bu dolarla da çok değişiyor.
Hı hı. Evet.
Biz geçen yıl 6000'e aldık ve daha başlangıç, daha sonra ekstra ekstra aldık tabii ki. Yani ben final sınavına girerken de alıyorum, arkadaşlarım büt sınavına girerken de bir şeyler alacaklar.
Hı hı.
Aletler bozuluyor, başka bir şey oluyor. Yenilemen lazım, önemli bunlar yani.
Hı hı.
Sürekli maalesef masraf çıkartıyor bölüm.
Hı. Peki şunu sorayım. Okulunuzda sınav sistemleri nasıl işliyor pratik olarak, klinik olarak ya da teorik olarak? Bir onları da öğrenebilir miyiz?
Tabii. Bizim okul komite usul değil. Vize final şeklinde. 2 vize bir finalimiz oluyor genelde.
Hı hı.
Vize sınavlarımız şöyle, biz tıp derslerini tıp fakültesinde alıyoruz ve bunu internet sisteminde yapıyoruz bu sistemi.
Hı hı.
Adaletli oluyor diyebilirim. Diş hekimliği fakültesinde sınavlarımız nasıl desem klasik olduğu da oluyor, boşluk doldurmalı olduğu da oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Zorluyor da tabii ki. Ben şu an teorik sınavlar için konuşuyorum. Bir asistanın okuduğuna bir asistanımız farklı okuyabiliyor. Aynı şeyleri yazdığınız kişilerle farklı puanlar alabiliyorsunuz.
Öyle bir durum da söz konusu. Hı hı.
Tabii ki bunlar oluyor.
Hı hı.
Pratik sınavlarda da resmen giriyoruz. Mesela bu yıl protezden örnek vereyim. Kroşe bükeceğiz. Bize yanlış hatırlamıyorsam 6 tane kroşe büktürdüler ve yarım saat süre verdiler. Yani biz aldığımız o pratik eğitimi sınavda direkt daha kısıtlı bir zamanda onu istiyorlar.
Hı hı.
Zorlayıcı oluyor ama eğlenceli oluyor.
Hı hı.
<laughs>
Ama sonuç olarak bu zorlu eğitimin sonucunda da mezun olduğunda iyi bir diş hekimi olarak mezun olabileceğini düşünüyorsun değil mi? Yani okul olarak.
Kesinlikle düşünüyorum. Zaten yani Uşak'ı biraz fazla övüyor gibi olacağım ama Uşak mezunları diye bir şey çıkmaya başlamış sanırım benim duyduğuma göre.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü gerçekten çok fazla pratik eğitim alıyoruz. Hocalarımız dehşet kaliteliler. Yani dental radyoloji falan var böyle. Duymuşsunuzdur Instagram'da falan.
Hı hı. Hı hı.
Hocalarımız çok kaliteliler ve onlardan eğitim almak benim çok hoşuma gidiyor. Yani hatta şu bilgiyi de vermek istiyorum. Geçen yıl diş hekimi tarihine giren bir hocam ilk TUS'un ilk birincisi ve kadın ortodonti uzmanı. Ben resmen bayılıyordum kadına. Yani böyle birinin benim dersime giriyor olması bile çok çok etkiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani davranışlarından bir şeyler kapıyorsun, yaptığı çalışmalardan, önem verdiği şeylerden çok şanslı olduğumu düşünüyorum bu konuda.
Hı hı, bu çok güzel bir şey. Peki kampüs ortamınız nasıl? Çünkü birçok üniversite, daha doğrusu üniversiteye girerken bir kampüs ortamı bekliyoruz ama birçok üniversitede ne yazık ki bu çok mümkün değil. Sizde de yok galiba. Çünkü bizde yok, biz dağ başındayız mesela. Hiçbir şey yok bizde.
Bu benim hayal kırıklığım. Şimdi ben Uşak'a gelmeden önce bakıyorum böyle. O kampüs güzelmiş, yeni yapılmış falan.
Hı hı.
Bir de ben karı çok severim. Karlı falan fotoğraflar, göl falan, yapay göl dedim. Oh mis, tamam. Sonunda kampüs hayatı. Ben buraya bir geldim. Bizim diş hekimliği fakültesi çarşıda, kampüs de şehrin dışında.
Hmm.
Ve bizim hastane, yani hastane birazcık böyle eski falan, böyle geldim ben anneme böyle şey dedim. Ben geri gitmek <laughs> istiyorum.
<chuckles>
Ve çok kötü bir hayal kırıklığıydı. Ama bir süre sonra alışıyorsun. Şimdi biz diş hekimliği fakültesi tek başına ve biz kendi içimizde oluyoruz.
Hı hı.
Yani sadece diş hekimliği fakültesi. Diğer fakültelerle hiçbir alakamız yok.
Hmm. Aa, bu güzel bir şey bir noktada.
Kimse kimseyi tanımıyor ama kendi içimizde oluyoruz yani.
Yani hı hı, belki arkadaşlık ilişkileri açısından çok iyi olmayabilir ama kendi içinize dönmüş olmanız mesela kampüsteki atıyorum herkesin sınav dönemi aynı, işte atıyorum benzer şekilde benzer koşullardan geçiyorsunuz.
Belki bu avantaj.
Belki bir noktada birbirinizi anlama açısından iyi olabiliyordur. Son bir şey sormak istiyorum. Diş hekimliği yazmasaydın ne okumak isterdin?
Tabii.
Diş hekimliği yazmasaydım ne yazmak isterdim? Bu soruyu aslında ben de çok düşünüyorum.
Hı hı.
Herhalde yani tıp gelseydi ben tıp yazardım zaten. Çünkü sağlık alanında olmak istiyorum.
Hı hı.
Ya da eğer sağlık dışında bir şey düşüneceksek endüstri mühendisliği yazmak isterdim.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü benim karakterim bireysel ve üretkenliği seven bir kişilik.
Hı hı.
Bana bağlı şeyleri çok seviyorum. Yani diş hekimliğinde de öyle. Mesela dersleriniz çok çok iyi olabilir ama iletişim kuramıyorsan hiçbir şeysin. Yani sadece akademisyen olabilirsin, o da belki.
Hı hı.
Bunlar çok çok önemli şeyler. Endüstri mühendisliği olmak isterdim yani okumak isterdim iyi bir üniversitede.
Hı hı. Peki diş hekimliği tercih etmek isteyen kişilere iki tavsiye verecek olsaydım bunlar ne olurdu?
Bir, kesinlikle başta diş yapamamak canınızı sıkmasın.
Hı
<laughs> Kesinlikle, çünkü bunu zaten çok alıyorum. Yani o kadar çok ağlayarak mesaj atıyorlar ki abla bu diş olmuyor, nasıl yapacağız? Hiç canını sıkma. Onu yapamazsan kötü bir diş hekimi olmayacaksın.
hı.
Çünkü o gereksiz bir şey bence. Yani hiçbir şey faydası yok. Sadece ince işçilik gerektiriyor. Birincisi bu olabilir. İkincisi de iletişim kur. Yani çok fazla sosyalleş, iletişim kur. Bir şekilde bağlantılar kurmaya çalış ama bağlantılar sana fayda kazandıracak bağlantılar olsun.
Hı hı.
Diş hekimliği maalesef böyle bir alan.
Hı hı. Verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederiz. Bu tercih dönemindeki kafa karışıklığına oldukça aydınlatıcı bir bakış açısıydı bence. Ben senin Instagram linkini zaten açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan da Aslı'ya ulaşabilirsiniz. Aslı dışında ya da Aslı'ya ulaşamazsanız direkt bana da ulaşabilirsiniz ya da yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz sorularınızı. Bir sonraki videomuzda fakülte tanıtım serimizde görüşmek üzere.